Cenab-ı Hak her an öldürüyor, diriltiyor. Öldürüyor, diriltiyor. Elmalılı Hamdi Yazır Efendi tefsirinde, tefsirinde öldükten sonra dirilmeye inanmayanlara muhteşem bir delil koymuş. Buna da inanmazsan artık diyor yani artık yani küllün kafirsin yani. Diyor ki bir insan bir yaşındaki fotoğrafını, beş yaşındaki fotoğrafını, on yaşındaki fotoğrafını, on beş, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, seksen yaşındaki fotoğraflarını alsın yan yana koysun diyor. Bak alsın yan yana koysun. Ta bebekliğinden seksen yaşına kadarki olan fotoğraflarına baksın. Görecek ki bunların hiçbirisi birbirine benzemiyor. Sonra dönsün aynada seksen yaşında kendine baksın aynada. Desin ki Allah Allah bu çocuk ben değilim. Aynada farklı bir insan var şu anda. Bu çocuk ölmüş. beş yaşındaki haline baksın, orada başka bir hal görecek. Ulan bu da ölmüş. yirmi yaşındaki haline baksın, aynaya bir daha baksın. Vallahi bu da ben değilim, bu da ölmüş. otuza baksın, kırka baksın, elliye baksın, desin ki ulan bu da ben değilim. Ölmüş hepsi. Şu anda farklı bir adam var. Allah Celle Celaluhu insana öyle bir mekanizma koymuş ki abilerim. İştah vermiş yiyor insan. İştah vermiş yiyor. Su, hava, toprak, ateş. Dört tane anasırı erbaadan yaratmış Allah insan bedenini, vücudunu. Bu dört tane anasırı erba ile de besliyor. Bakın su içmeden yaşayamazsınız. Toprak, yediğiniz her şey topraktan. Tavuğun yumurtası bile, çünkü o da topraktan besleniyor. Arının balı bile, çünkü o da toprakta yetişen çiçekten alıyor. Yediğiniz her şey topraktan, topraktan besleniyorsunuz. Su, ha, hava, havasız bir an kalsanız bir dakika, iki dakika en fazla yaşarsınız. Onun dışında ölürsünüz. Ateş vücudun otuz altı, otuz altı buçuk normal şartlarda bir insanın vücut ısısı var. Ateş iki derece aşağı düşse dondum anam diyorsun. İki derece yukarı çıksa ne diyorsun söyle? Yandım anam diyorsun. Ateş bastı. Ateşin dengesi de önemli.
Şimdi bu dördüyle Allah besliyor hücreleri, yediriyor, içiriyor. Sonra uyku dediğimiz muazzam bir mekanizma var insan vücudunda. Uyku. Şimdi yemeği yiyorsun, uyku basıyor sana. Artık gözlerin kapanıyor. Vallahi kusura bakmayın, muhabbet harika ama kardeş ben eve gidiyorum yatmaya, ben ayakta duramıyorum diyorsun. Bu ne biliyor musunuz? İçeriden hücreler, bir adamın uykusunun gelmesi demek ne demek? İçeriden hücreler seni sıkıştırıyor. Bugünkü hücrelerin, bugünkü hücrelerin öldü. Dünkü yediğin gıdalardan, vitaminlerden hasıl olan hücreler bugün öldü. Yeni hücreler, yeni hücreler yerini almak istiyor. Bunu da ancak sen uyuduğun zaman yapabiliyorlar. Uyumazsan o yeni hücreler yerini ne yapamıyor? Alamıyor. O yüzden seni sıkıştırıyorlar. Hacı abi git yatağa artık ben dayanamıyorum diyor. Uyuyorsun altı saat, yedi saat, sekiz saat. Kalkıyorsun diyorsun ki ulan iyi uyumuşum be, vallahi kendime geldim. O ne biliyor musun? Bütün hücreler yerine oturdu. Hocam o dünküler ne oldu? Dünkülere helada bir tas su döktük gitti. <laughs> Tamam. Anladınız mı? Bak detaylı konuşmadım ha. Dünkü hücrelerin cenazesine helada bir tas su döktük gitti. Anlaşılıyor değil mi? Devamlı böyle devir daim var. Bu ne demek biliyor musun? Ölüyorsun, canlanıyorsun. Ölüyorsun, canlanıyorsun. Zaten uyku ölümdür. Uykudan uyanmak da mahşerin dirilişinin provasıdır. Allah sana her gün yaptırıyor bu provayı. Öldürüyor, diriltiyor. Öldürüyor, diriltiyor. Alıştırıyor seni yabancılama diye. Şimdi Rab bütün bunları yapana, bütün bu kudrete sahip olana ve bunu sadece sana yapmıyor, bana yapmıyor. Yarattığı bütün mahlukat üzerinde yapıyor bunu. Güce bak abi, kudrete bak. Anlıyor musun? Bunu yarattığı bütün canlılar üzerinde yapıyor. Şimdi böyle bir Allah dururken ben niye Ronaldo'ya hayran olayım ki abi ya? Benim hayran olacağım çok güzel bir Rabbim var ya. Benim Muhammed Mustafa'm var sallallahu aleyhi ve sellem. Niye gideyim Noel Baba'ya, Spiderman'e, şuna buna hayran olayım ki? Benim Muhammed Mustafa'm var sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.